Zamanda Türkiye'nin önemli ilim hazinelerinden Fuat Sezgin hocamızın vefatının ikinci yıl dönümü. Hocamız İslam bilim tarihini evrensel bir temele oturtma konusunda çok değerli çalışmalara imza atmıştı. Özellikle bu konuyu oryantalizmin ve oksidentalizmin ikileminden çıkarma konusunda, şarkiyatçılığın ve garbiyatçılığın indirgemelerinden çıkarma konusunda, evrensel bir temele oturtma konusunda hepimiz için ufuk açıcı çalışmalar yapmıştı. Halen aşılabilmiş bir ilim adamı kendi sahasında değildir. Bir kere daha kendisine rahmet diliyoruz. Çalışmalarının yeni nesiller tarafından iyi değerlendirilmesini, daha ileriye götürülmesini arzu ettiğimizi belirtiyoruz. Tabii salgınla mücadele konusundaki çalışmalar sürüyor. Dünyanın her tarafında her gün yeni bir haber çıkıyor. Bütün bu süre içerisinde e, bu normalleşme sürecinin pekişmesi ve güçlenmesi için maske, temizlik ve mesafe kuralına iyi uyulması gerektiğini defalarca ifade ettik. Zaman zaman medyaya düşen görüntülerde gördüğümüz gibi bu üçlünün iyi işletilmediği bir takım örnekler e, görüyoruz. Maalesef maske ve e, mesafe e, konusunda bir takım e, yanlış yaklaşımların olduğunu görüyoruz. Gerek eğlence maksadıyla gerek e, farkında olunmadan bir araya gelinen e, kalabalıklar vasıtasıyla bu konuda bir takım sıkıntılar var. Normalleşme sürecinin tersine dönmemesi için maske ve mesafe e, konusu ve temizlik konusu kritik önemdedir. Hiçbir şey geçmiş değil, hiçbir şey aşılmış değil. Bu virüs salgını bitmiş değil. E, bunun herhangi bir tedavisi, aşısı bulunmuş değil. O yüzden hepimizin dikkatli olması gerekiyor. Tabii bu salgın karşısında hem tıbbi, hem sosyal, hem ekonomik birçok cephede etkin bir e, mücadele verdik. E, bu mücadele vatandaşımıza ulaşma konusunda Vefa Sosyal Destek Gruplarının güçlü mücadelesiyle pekiştirildi. Bütün bu kazanımları korumamız gerekiyor. Bütün bu kazanımlara sahip çıkmamız gerekiyor. Dünyanın pek çok yerine e, bu yardımlarımızı göndermiştik. En son Sırbistan'ın Sancak bölgesinden de yardım talebi oldu. Oradaki kardeşlerimize de bu yardımları, oradaki Sırbistan vatandaşlarımıza, vatandaşlarına, ayrıca Boşnak kardeşlerimize tüm bu yardımları güçlü bir şekilde ulaştıracağımızı ifade etmek isterim. Salgın döneminde yeni hastaneler, barajlar, pek çok tesis, ulaşım yatırımları gibi dev yatırımlara imza atan yegane ülke olduk. Bu halen devam ediyor. Yılın e, ilk beş ayındaki e, sanayi bölgelerimizde beş yüz yirmi yeni fabrikanın faaliyete geçmiş olması e, müteşebbislerimizin Türkiye'ye güvenerek yolunda ilerlediğinin önemli bir göstergesidir. Tabii bütün bu e, Süreçte vatandaşımızın zarar görmemesi için çeşitli sektörler desteklenmeye devam edildi. Bütün bu tedbirlerin toplam tutarı bugün itibariyle iki yüz seksen milyar liraya ulaşmıştır. Bireysel ihtiyaç, ihtiyaç desteği, esnaf kredisi, işe devam kredisi desteğiyle altı milyon yedi yüz elli beş bin vatandaşımıza, bir milyon iki yüz altmış yedi bin esnafımıza ve iki yüz beş bin iki yüz yirmi yedi firmamıza toplam iki yüz yirmi sekiz milyar dört yüz otuz üç milyon finansman desteği sağlanmıştır. Tabii bu dinamik bir süreç. Aynı şekilde avantajlı tüketici kredileri oluşturulmuştur. Pek çok alanda bu avantajlı tüketici kredilerinin yansımaları olmuştur. Reel sektörün daha iyi işlemesi, canlanması için. Bu dinamik süreçle ilgili olarak Hazine ve Maliye Bakanlığımız süreci anlık olarak e, takip ederek gereken tedbirleri alıyor, gereken teşvikleri e, oluşturuyor. Özellikle bir milyon yazılımcı projesi kapsamında başvuru sayısı yedi haftada rekor düzeye ulaştı. Bu son derece sevindirici. Gençlerimizin buna gösterdiği ilgi hepimiz açısından sevindiricidir. altı yüz on altı bin yedi yüz on üç e, kişiye ulaştı bu. Bu tabii ki e, bu projenin ne kadar doğru ve isabetli bir e, proje olduğunu gösteriyor. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gençlerimize yeni ve güçlü fırsatlar sağlamak üzere kişisel tema, e, kişisel temalı projenin de önemli olduğunu bu bağlamda vurgulamak isterim. Sivil toplum kuruluşlarını hedef alıyor bu proje. otuz beş milyon lira bütçeli. Bu çağrılar gönüllülükten iletişime, spordan kültür ve sanat faaliyetlerine kadar sekiz ayrı başlıkta oluşuyor. Ve bu Gençlik ve Spor Bakanlığımızın internet sitesi üzerinden bu bir Temmuz'dan itibaren bu başvurular yapılabilir. Çok yönlü olarak bunları, bu çalışmaları teşvik etmeye, desteklemeye devam ediyoruz. Tabii terörle mücadele konusunda Pençe Kartal Operasyonu şimdiye kadar yaptığımız, e, Pençe Kaplan Operasyonu şimdiye kadar yaptığımız pek çok operasyonun e, tamamlayıcısı olarak e, gündeme geldi. Bütün bu operasyonlarda başarılı bir şekilde terörle mücadele e, konusunda gerek e, emniyet güçlerimizin, jandarmamızın, silahlı kuvvetlerimizin bütün unsurlarıyla terörle mücadele konusunda çok güçlü bir performans ortaya koyduğunu görüyoruz. Son operasyonlarda, Kartal Operasyonu'nda özellikle seksen bir hedef hava kuvvetlerimiz tarafından imha edildi. kırk bir terörist etkisiz hale getirildi. Tüm bunlar terörle mücadele konusunda gerek e, ulusal hukukumuzdan gerek Uluslararası hukuktan aldığımız e, güçle yolumuza devam edeceğimizi gösteriyor. P K K, Fethullahçı terör örgütü ve diğer terörist unsurlara karşı Türkiye'nin bu mücadelesi hız kesmeden devam edecek. Bir kere daha şehitlerimize, ülkemizi, vatanımızı, birliğimizi, bağımsızlığımızı korurken canını feda eden şehitlerimize rahmet diliyoruz. Önemli bir rapor çıktı arkadaşlar. Terörle mücadele bağlamında mutlaka zikredilmesi gereken bir rapor bu. Europol tarafından yayınlandı bu rapor. Avrupa Birliği'nde terörizmin durumu ve trendi iki bin yirmi yılı raporudur. Bu rapora bütün kamuoyumuzun dikkatini çekmek isterim. Uzun zamandır Türkiye tarafından dile getirilen tezlerin bu rapor tarafından teyit edildiği görülmektedir. Özellikle Europol'un raporuna göre terör örgütleri P K K ve D H K P C'nin Avrupa Birliği topraklarını lojistik üs olarak kullandığı ve buralarda serbestçe faaliyet yapabildiği, propaganda yapabildiği ve finansman toplayabildiği şeklinde tespitler vardır. Biz bunu bütün muhataplarımıza Avrupa'dakilere iletmiştik. Sayın Cumhurbaşkanımız gerek Başbakanlığı döneminde gerek Cumhurbaşkanlığı döneminde başbakanlara, cumhurbaşkanlarına bu tespitlerimizi raporlar halinde fotoğraflarıyla, çeşitli delilleriyle birlikte sunmuştu. Fakat maalesef bu konularda bizi tatmin eden adımlar atılmadı. Europol bir Avrupa Birliği kuruluşudur ve Europol bu konuda Avrupa Birliği içerisinde P K K başta olmak üzere terör örgütlerinin rahatlıkla finansman topladığını ve propaganda yaptığını ifade etmektedir. Hatırlarsınız sizlerle bir buluşmamızda geçen senede P K K terör örgütünü Belçika'daki bir mahkemenin çatışmanın tarafı olarak tanımlamasından duyduğumuz rahatsızlığı ifade etmiş ve bunu kınamıştık. Bir terör örgütünü çatışmanın tarafı gibi göstermenin e, ne manaya geldiği son derece açıktır. Bu terörü meşrulaştırmadır, teröre mazeret üretmedir demiştik. Şimdi bu raporda aynı şekilde bu yaklaşımların ne kadar yanlış olduğunu e, e, gösteriyor. Fakat maalesef Türkiye ile hasmane bir ilişki sürdürmek isteyen bazı ülkeler e, bu raporlardaki tespitleri de dikkate almıyorlar ve terörizmi beslemeye devam ediyorlar. Daha dün Viyana'da Avusturya polisi P K K terör örgütü mensuplarınca düzenlenen ve bayrağımızın yakılması şeklindeki çirkin eylemlere sahne olan gösteriye izin vermiştir. Avusturya makamlarını bu terörü himaye etme şeklindeki sistematik davranışlardan uzak durmaya davet ediyoruz. Maalesef Türkiye karşıtı, İslam karşıtı bütün hareketlerin, aşırı sağcı faşist hareketlerin merkezi haline gelmiştir Avusturya. Avusturya kendi tarihinden ders çıkarmamakta ısrar ediyor. Bunun da ötesinde bayrağımızın yakılmasına tepki gösteren vatandaşlarımıza Avusturya polisi P K K'ya müdahale etmezken vatandaşlarımıza sert müdahalede bulunmuştur. Siyasi hesaplarla terörizmi kucaklayan ama vatandaşlarımıza karşı bu şekilde sert davranış içerisinde olan Avusturya polisinin bu şekilde eylem ortaya koyanların da soruşturulması gerektiğini Avusturya makamlarından bekliyoruz. Terörizmin kınanması yetmiyor. Türkiye sonuç odaklı, somut, elle tutulur eylemler beklemektedir. Avrupa'da yükselen bu e, terörizmin yeni bir yeni bir kavram uydurdular bu aşırı sağı perdelemek için. E, buna yeni sağ diyorlar. Avrupa Birliği'nde terörizmin durumu ve trendi iki bin yirmi raporunda bunun kendisini yeni sağ olarak nitelendirmesiyle de ilgili güçlü analizler var. Tabii aşırı sağ daha çok şiddetle öne çıkıyor. Ee, çok daha ırkçı, kaba yöntemlerle ortaya çıkarken kendisine yeni sağ diyen bu yapı daha entelektüel bir takım kavramları kullanarak daha sinsi bir biçimde e, aşırı sağın önünü açmaya çalışan ideolojik lojistik oluşturmaya çalışıyor. İdeolojik mühimmat oluşturmaya çalışıyor. Ne yapıyor mesela? Göçmenlere direkt karşıyım demiyor, göçmen düşmanlığı yapmıyor ama Avrupa'daki evsizleri bahane ederek göçmen düşmanlığını alttan alta körüklüyor. Yani evsizleri bahane ederek göçmen düşmanlığı yapan aşırı sağa mühimmat sağlamaya sağlıyor, çalışıyor, lojistik destek vermeye çalışıyor. Dolayısıyla yeni sağın İslam düşmanlığı ve Türkiye düşmanlığı yapan aşırı sağın ideolojik perspektifi olduğunu buradan tespit ediyoruz. Bunu ilan ediyoruz ve bazı siyasilerin görünürde aşırı sağdan uzak dururken bu yeni sağla işbirliği içerisinde gözükmesinin ne kadar büyük bir yalan olduğunu, Türkiye ve İslam düşmanlığını daha çok e, palazlandırmaya çalışan sinsi bir politika olduğunun da altını buradan çiziyoruz. Bu rapor önemli bir rapordur. Türkiye'nin tespitlerini teyit etmektedir. Umarız bir A B kuruluşu olan Europol'un hazırladığı bu rapordan Avrupa hükümetleri gereken nasiplerini alırlar. Tabii içeride de aynı şekilde gençlerimizi korumak, insanımızı korumak için güçlü adımlar atıyoruz. Sabahleyin İçişleri Bakanımız e, duyurdu. E, bu uyuşturucuyla mücadele meselesi gündemimizde yer alıyor. Biz M Y K olarak da uyuşturucu meselesini e, Türkiye'de, Türkiye'nin içerisinde yabancı devletlerin ya da yabancı odakların bir geçiş üssü olarak kullanması meselesini öteden beri takip ederiz ve bu konuda e, son derece hassas davranırız. E, bataklık adı verilen bu operasyon gerçekten ülkemizin içerisinde oluşturulmaya çalışılan bu bataklıkla mücadele konusunda tarihi bir adımdır. Pek çok ülkeyle işbirliği yapılarak on bir vilayette yürütüldü ve yaklaşık doksan dört hedeften yetmiş üçü gözaltına alındı. Bu operasyonu gerçekleştiren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Bu operasyon kapsamında yetmiş milyon liraya el koyuldu, beş yüz milyon liraya ulaşacak bir bütçenin de ele geçirilmesi mümkün. İçişleri Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımıza bağlı MASAK tam bir koordinasyon içerisinde e, bu uyuşturucu belasının üzerine gidiyorlar. Bugün e, gerçek, bugün ilan edilen, İçişleri Bakanlığımız tarafından ilan edilen bu operasyonun tarihi niteliği büyüktür. Bundan sonrasında da uyuşturucu satıcılarına, uyuşturucu kullanılmasına karşı tedbirleri alarak kesinlikle göz açtırmayacağız. Bu uluslararası işbirliğini terörizmle, terörizm konusunda olduğu gibi uyuşturucuyla mücadele konusunda da, sosyal suçlar konusunda da ne kadar etkili yürüttüğümüzün bir ispatıdır. Arkadaşlar, değişmeyen gündemimiz var. Libya konusu. Bunu güçlü bir şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle darbeci Hafter milislerinden kurtarılan Tarhuna'daki toplu mezarlar uluslararası kamuoyunda geniş bir yankı uyandırdı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Libya'daki insan hakları ihlallerine ilişkin araştırma yapmak üzere bir heyetin ve bir inceleme misyonunun kurulduğunu ifade etti. Şimdi burada garip olan şudur. Fransa'nın darbeci Hafter'e destek veren Fransa'nın, darbeci Hafter'in oluş, e, işlediği cinayetlere destek veren, bu toplu mezarların arkasında desteği bulunan Fransa'nın ikide bir çıkıp Türkiye'yi suçlaması. En son Macron yine çıkmış, e, Türkiye'nin bir suç işlediğini ifade ediyor. Sayın Macron'a buradan ifade etmek isteriz. Libya'da suç işleyen sizsiniz. Libya'da tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. Geçmişte Ruanda'da yaptığınız hataların aynısını Libya'da tekrar ediyorsunuz. Bakın, İngiltere'deki Independent gazetesi açık bir şekilde yazdı. Fransa ve Macron Libya'daki başarısız politikalarını örtmek için Türkiye'yi hedef alan bir politik komedi içerisine düşüyorlar. Burada eğer e, bir insanlık suçundan bahsedilecekse, hukuka aykırı bir durumdan bahsedilecekse Macron'un arkasında olduğu eylemlerdir hukuka aykırı olanlar. Üstelik burada Macron diyor ki ben işte Putin'le konuştum. Hafter'in oradaki eylemlerine ve Putin'in Hafter'e destek vermesine tepki verdim. Macron on dört ay boyunca Hafter'in havaalanına saldırısı karşısında sessiz kalırken Hafter yenildikten sonra şimdi iki tarafa da eşit mesafedeyim diyor. Bütün dünya biliyordu ki Hafter'e destek veren Fransa'dır. Aynı Ruanda'yı kontrolünde tutmak için o zaman Fransa'nın yaptığı hatayı bugün Macron aynen Libya'da birebir tekrarlamıştır. Ayrıca unutmamak gerekir ki Sayın Macron'un şuna dikkat etmesi gerekir. Yemen'de iki bin on beş yılından beri süren e, savaşta sayısız insan hakları ihlalleri raporu olmasına rağmen Fransa buraya silah satmaya, burada savaşan ülkelere silah satmaya devam etmiştir. Ee, Birçok ülkeye silah satmıştır. Hem insan haklarından bahsediyor, insan haklarından bahsederken de aynı şekilde insan hakları ihlallerine sebebiyet veren silah satışına da devam ediyor. Şimdi ne yapıyorlar? Libya'da içine düştükleri durumdan dolayı bir çıkış noktası arıyorlar. Bu çıkış noktasını yine yanlış bulmuş Macron ve bunu Türkiye'ye saldırarak telafi etmeye çalışıyor.
Türkiye ne yapmıştır? Birleşmiş Milletler tarafından tanınan ulusal mutabakat hükümetine destek vermiştir. Hiç kimsenin tanımadığı ve gayrimeşru ilan ettiği Hafter yönetimine destek veren kimdir? Macron'un da Fransa'nın kendisidir. Savaş suçlarını işleyen Hafter'e kendisi destek vermiştir. Biz Birleşmiş Milletler tarafından meşru kabul edilen yönetime ve Birleşmiş Milletler'in tavsiyesi doğrultusunda bu desteği verdik. bin dokuz yüz on dörtte, bin dokuz yüz doksan dörtte Ruanda'da yaptıkları hatanın aynısını bugün Libya'da yapmaya devam ediyorlar. Kesinlikle o zaman hatırlayın, yirminci yüzyılın en büyük katliamlarından bir tanesidir. doksan dörtte Ruanda'da yapılan yüz gün içerisinde bir milyona yakın insan öldürüldü. Peki yüz gün içerisinde bir milyona yakın insanı öldüren bu yönetimin arkasında kim vardı? Yine Fransa vardı. Bütün bunları hiç düşünmeden e, Türkiye'yi suçlamaya kalkmaları, üstelik de Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanımıza suç isnat etmeye kalkmaları, e, doğrusunu söylemek gerekirse e, aynı basiretsizliği göstermeye devam ettiklerini gösteriyor. Fransa'da çok önemli bir gelişme var. Bunu dikkatle takip ediyoruz ve sonuçlarını merak ediyoruz. Fransa Devlet Konseyi araştırmacı Graner'e e, devlet arşivlerinin araştırılması için izin verdi. Mitterrand dönemindeki devlet arşivleri bu araştırmacı tarafından e, araştırılacak ve ortaya çıkacak belgeleri hep beraber göreceğiz. Şimdiye kadar et, elde ettiği belgeler bu araştırmacının e, Ruanda'yı Fransa'nın her ne pahasına olursa olsun elinde tutmak için tarihi bir hatanın içine düştüğünü e, ortaya çıkardı ve bu soykırıma destek vermek gibisinden bir sonuç doğurdu. Şimdi insanlığa karşı bir suçtan bahsediyor. Türkiye'yi suçlamaya çalışıyor. Orada insanlığa karşı suç konusunda suçlu olan Hafter'dir. Buna da e, Macron'un destek verdiği açıktır. Şimdi Macron Hafter yenildikten sonra ben destek vermedim diyor. Ama Libya tarafı da çok güzel bir açıklama yaptı bununla ilgili olarak. on dört ay boyunca Hafter her türlü e, zulmü işlerken, her türlü bombayı tepemize yağdırırken Macron sustu. Eğer susmasaydı tablo daha değişik olabilirdi. Ama şimdi gelmiş Macron Hafter e, sahada tamamen yenildikten sonra böylesine bir e, tavır içerisine giriyor. Bunun çifte standart olduğu bir kere daha e, görülüyor. Dolayısıyla Macron'un kendi seçim kampanyasında verdiği sözü iyi hatırlaması gerekir. Kendisi seçim kampanyasında Fransa'nın kolonyal geçmişinin insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğunu ifade etmişti. Ondan sonrasında da Fransa'nın bu suçu işlediği ülkelerden özür dilemesi gerektiğini söylemişti. Seçim kampanyasında verdiği sözü Libya'da tutması gerektiğini biz kendisine hatırlatıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Türkiye'ye saldırarak, Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Türkiye'yi dünyaya şikayet ederek oradaki toplu mezarların üstünü örtmenin ya da Fransa'daki seçim yenilgisinin üstünü örtmenin hiçbir imkanı ve ihtimali yoktur. Türkiye meşru yönetime destek vermeye devam edecektir. Fransa Ruanda'da yaptığı hatanın aynısını Libya'da yapma utancını Macron yüzünden taşımak zorunda kalacaktır. Tabii İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak planıyla ilgili gelişmeler de maalesef e, Yeni aşamalara geçiyor. Bunun sadece kınamakla bir yere varmayacağı açıktır. Yani daha öncesinde altmış yedi öncesindeki e, statükoyu nasıl yok ettiyse, bin dokuz yüz seksende Doğu Kudüs'ü, bin dokuz yüz seksen birde Golan Tepelerini nasıl ilhak ettiyse sadece protestolarla İsrail'in durmayacağı açıktır. Dolayısıyla burada küresel düzeni yok etmeye dönük bir e, sonuç doğuracak bir tutum ortaya koyduğunu bunu herkesin görmesi gerekiyor. Uluslararası düzenin temellerini tamamen sarsacak bir adımdır Batı Şeria'nın ilhakı. Buna karşı etkili bir şekilde, eylem ortaya koyacak bir şekilde dünya ayağa kalkmazsa kademe kademe İsrail uluslararası düzenin tamamını, bütün meşruiyetini yok edecektir. Bakın yirmi beş Avrupa ülkesinden bine yakın parlamenter ortak bir bildiri yayınladılar ve İsrail tarafından Batı Şeria'nın ilhakıyla ilgili endişelerini dile getirip bunun çok e, sıkıntılı sonuçları olacağını, çok kötü sonuçları olacağını Avrupa liderlerinin ortak tepki vermesi gerektiğini ifade ettiler. Tüm dünyanın buna tepki vermesi gerekiyor. Uluslararası hukukun temel ilkelerini yok sayan bir İsrail hükümetiyle karşı karşıyayız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri uyarıyor. Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi uyarıyor ama İsrail'de kurulan yeni hükümet maalesef bu e, ilhak sürecine devam edeceğini ifade ediyor. Bu her zaman gündemimizdedir. Bütün dünyayı somut eylemler koyacak, İsrail'i Batı Şeria'nın ilhakından vazgeçirecek adımlar atmaya bir kere daha çağırıyoruz. Bu müthiş bir şekilde ırkçılık konusunda adım atan İsrail hükümetinin bundan sonrasında hiçbir hukuk, hiçbir ilke ve prensip tanımayacağını gösteren e, bir tutumdur. Maalesef İslam dünyasında tek bir ses çıkması gerekirken Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanlığı'nın e, İsrail politikalarını meşrulaştıran bir tavır içerisine girmesinde üzüntüyle karşıladığımı burada ifade etmek isterim. Doğu Akdeniz meselesini çok yakından takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Doğu Akdeniz'deki meşru hak ve çıkarlarımızın korunması konusunda adım adım e, her süreci takip ediyoruz. Özellikle Rum-Yunan ikilisinin oradaki maksimalist amaçlarını gerçekleştirmek için Türkiye'ye karşı hasmane bir biçimde Avrupa'yı yanlarına almaya çalıştıklarını, Avrupa'nın da artık bir siyasi birlik olmaktan çık, çıkıp bir mahalle birliği, bir mahalle dayanışması gibi maalesef e, yanlış adımlar attığını görüyoruz. Bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi Avrupa Birliği Dış Politika ve Güvenlik Yüksek Temsilcisi Borrell'in Güney Kıbrıs'a yaptığı ziyaret sırasında bizim Yavuz sondaj gemimizin bulunduğu bölgeyi ziyaret etmek istemesidir. Bunlar boş işlerdir. Burada Türkiye hukuktan yanadır. Türkiye hakkaniyetten yanadır. Eğer karşımızda hukuktan ve hakkaniyetten yana bir muhatap varsa Türkiye burada masada adil bir taraf olmaya her zaman hazırdır. Ama dediğim gibi hukuktan ve hakkaniyetten yana bir taraf varsa Türkiye'den daha adil bir taraf bulunamaz. Ama hukuku ve hakkaniyeti bir kenara bırakıp bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sesini kısmaya çalışanlar, Türkiye'nin meşru hak ve menfaatlerini görmezden gelmeye çalışanlara da kesinlikle vereceğimiz en ufak bir e, taviz söz konusu değildir. Şimdi şimdiye kadar Kıbrıs Türklerinin Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerini görmezden gelenler, Avrupa Birliği tarafı Kıbrıs Türklerinin bu e, Kıbrıs Türklerini yok sayma politikasına devam edip Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye ile masaya oturmasından bahsediyor. Böyle saçma sapan bir teklif olmaz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin muhatabı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile meselelerini çözmelidir. Orada Kıbrıs Cumhuriyeti ismini haksız yere gasp eden e, Güney Kıbrıs yönetimiyle Türkiye'nin herhangi bir şekilde muhatap olması söz konusu değildir. Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanlığı'nın e, muhatabı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Kudret Bey'dir. Konuşacağı bir mesele varsa bu şekilde konuşur. Güney Kıbrıs'ın Türkiye tarafından muhatap alınması diye bir şey söz konusu değil. Yine buradan Kıbrıs Türklerini yok sayan ama Türkiye'ye akıllarınca Güney Kıbrıs'ı meşrulaştırmaya çalışan bu adımlara hiçbir şekilde yüz vermeyeceğimizi ifade ediyoruz. İki tarafın bir araya gelmesi, hidrokarbon kaynaklarının nasıl araştırılacağı ve nasıl bölüşüleceği konusunda bir karara varması, bir anlaşmaya varması gerekiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs bu karara vardığı takdirde zaten mesele kalmayacaktır. Burada daha önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından açıklanan belge, iki bin on dokuz yılında açıklanan belge, on üç Temmuz iki bin on dokuzda bir referans belgelidir, bir zemindir. Bu zemin üzerinden bu e, gerek işletilmesi konusunda hidrokarbon kaynaklarının, gerek gelir paylaşılması konusunda hakkaniyetli bir bölüşüm olması halinde bu sorun zaten kendiliğinden ortaya kalkacaktır. Ama bunun yerine hidrokarbon kaynaklarını Güney Kıbrıs istiyor ki kendisi alsın, geliri de kendisi alsın. E bir gün çözüm olursa biz onu Kuzey Kıbrıs'la paylaşırız diyor. Ne Güney Kıbrıs e, Rum yönetiminin verdiği sözü tuttuğunu gördük şimdiye kadar, ne Yunanistan'ın verdiği sözü tuttuğunu gördük, ne de bu konuda Avrupa Birliği'nin verdiği sözü tuttuğunu gördük. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu olamaz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile otururlar, hakkaniyetli, hukuka uygun, adil bir bölüşüm ve gelir paylaşımı konusunda anlaşırlar. Ondan sonrasında süreç zaten doğal bir şekilde işler. Burada hala kışkırtmaya devam ediyorlar. Güney Kıbrıslı bir bakan çıktı, ee, Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı Akdeniz'de kalıcı bir donanma kursun dedi. Şunu söylemek isterim bunlara. Türkiye'ye karşı herhangi bir şekilde şunla hareket etmeniz ya da bununla hareket etmeniz Türkiye'nin tavrını değiştirmez. Hukuk ve hakkaniyet temelinde bir çözüm arıyorsanız bulabileceğiniz en iyi muhatap Türkiye'dir. Bu hukuk ve hakkaniyetin dışına çıkıp da çözüm aramaya çalıştıklarınızın da hiçbir şekilde yanınızda duracağınızı düşünmeyin.
Hiçbir şekilde size adil davranacağını da düşünmeyin. Bu mahalle dayanışması gibi konulara biz gelmeyiz. Maalesef Güney Kıbrıs'ta bu konuda konuşanlar, Yunanistan'da Savunma Bakanlığı yapanlar maalesef bu konularda siyasi dil kullanma konusunda ve Türkiye'nin nasıl bir ülke olduğunu anlama konusunda en arızalı tiplerden seçiliyor. Türkiye'ye bununla, bu sözlerle, bu yaklaşımlarla herhangi bir adım attırmak mümkün değildir. Ayrıca onlara ifade etmek isterim ki hukuk ve hakkaniyet temelinde hareket ediyoruz. Ama onun dışında hukuku ve hakkaniyeti terk edip fiili güç kullanmaktan bahsediyorsanız size basit bir uyarıda bulunmak isterim. Türk donanmasıyla şaka yapılmaz. Türk donanmasıyla şaka yapmak sizin boyunuzun ölçüsünü çok aşar. Hukuk ve hakkaniyet temelinde bir çözümden yana olmanız Akdeniz'deki istikrar açısından herkes için kazan kazan formülünü ortaya çıkarır. Onun dışında şu gücü arkamıza aldık, bu gücü arkamıza aldık diye Türk Silahlı Kuvvetleriyle ya da Türk donanmasıyla şaka yapmaya kalkmayın. Arkadaşlar bugün sizinle paylaşacaklarım bunlar. Genel değerlendirme olarak. Sizin bana sorunuz varsa onlara cevap vereyim. Buyurun lütfen.